Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz hayırlı bir iş bulmak için ile alakalı kısa bir terkip var. Onu sizlere söyleyeceğim. Okunacak olan ayet-i kerimeler var. Yazılacak olan ayet-i kerimeler var. İnşallah onları da ekrana koymuş olacağım Allah'ın izniyle. Bunun gibi videoların devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Neden önemli? Eğer sizler de kanalımıza abone olup videoları beğendiğiniz zaman bir başka Müslüman kardeşimizin daha karşısına çıkmış olacağız. Bir başka Müslüman kardeşimizin daha ihtiyacını gidermiş olacağız Allah'ın izniyle. Bir hayra vesile olan bütün hayırları yapmış gibidir hadis-i şerifin mucibince ve bununla alakalı gene ayet-i kerime var. İnşallah desteklerinizi bekliyorum Allah'ın izniyle. Evet. Hayırlı bir iş bulmak için yapılması gerekenler. İşsiz olan ya da işini kaybedenin yeniden güzel bir iş bulabilmesi için Hicri bir ayın başlarında perşembe günü oruç tutup o gece yatağına girerken, Hicri bir ayın başında perşembe günü oruç tutacak Allah'ın izniyle. Oruç tutarken yatağına girdikten sonra Yusuf Suresi 54 ve 56. ayet-i kerime, o ayetleri de ekrana koyacağım Allah'ın izniyle. Estaizu billah. Yatağa girerken şu ayetleri okuyacak. İ'tûnî bihi estahlishu li nefsi felemmâ kellemehu kâle innekel yevme ledeyna mekînun emin kâle ec'alnî alâ hazâinil ard inni hafîzun alîm ve kezâlike mekkennâ li Yûsufe fil ard yetebevve'u minhâ haythu yeşâ nusibu bi rahmetina men yeşâ'u ve lâ nudî'u ecral muhsinin. Sadakallâhul azîm. Yusuf Suresi 54-56. ayet-i kerimelerini okur. Cuma günü yine oruca niyet eder. O gün öğlen ile ikindi arasında bu ayet-i kerimeleri bir kağıda yazıp bundan nuska yapar. O gün iftar edince yine bu ayet-i kerimeleri okur. Aynı şekilde yatsı namazından sonra da bu ayet-i kerimeleri okuyacak. Yani Cuma günü, Perşembe günü oruçluydu ya, Perşembe günü oruç tuttuktan sonra o günü oruçlu geçiriyorsun. Cuma günü öğle ile ikindi arası. Cuma günü yine oruca niyet edecek. Cuma günü de oruçlu olacak. Öğle ile ikindi arası bu ayeti kerimeleri oruçlu iken yazacak. Cuma namazını kıldı. Ondan sonra cuma namazından çıktıktan sonra müsait bir yere geçecek. Bu iki ayeti kerimeyi yazacak. Ondan sonra nuska yapıp bir kenara koyacak. Daha sonra yatsı namazından sonra da bu ayeti kerimeleri okuyacak.
O gece yatağa girince, cuma gecesi, yani perşembe oruçlu oldu, cuma günü oruçlu oldu. Cuma namazından sonra cuma ile ikindi arası bu ayetleri yazdı, nuska yaptı, 7 kat muşambaya sardı. Ondan sonra bir kenara koydu. Cuma akşamı yatağa girerken yine bu ayet-i kerimeler iki kere, yani bu iki ayeti birer kere okumuş olacak. Sonra yatağa girince 100 kere La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, 100 kere Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. 100 kere Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah. 100 kere de Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillah. Daha sonra 100 kere de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat getirecek. Nasıl? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. 100 kere de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirdikten sonra uyur. Kalkınca evden çıkıp Cuma günü yazdığı nuskayı üzerine takarsa Allahu Teala'nın lütfu keremiyle en kısa zamanda güzel bir iş bulur. Rabbim Celle Celaluhu hayırlı, sıhhatli, afiyetli bir şekilde helal kazançtan kazanabileceği işler nasip eylesin, bereketler ihsan eylesin, haramlardan muhafaza eylesin. İnşallah bizler duacıyız. Yani bu hususta, iş hususunda muzdarip olan çok Müslüman kardeşlerimiz var. Ama dediğim gibi bu terkibi uygularsanız Allah'ın izniyle en yakın zamanda hayırlı, güzel ve yapabileceğiniz bir iş karşınıza çıkmış olacaktır. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.